Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Minecraft oynayacağız. Şimdi onun şeyini ayarlayacağız ver. Sen telefondan video çekemiyor musun?
Hı?
Hiç. Hı.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, kurduk.
Anam!
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün eski haritamızdan devam ediyoruz. Göstereyim.
Ay sen adamının değişti kız. Sen adamının.
Bir şey olmaz. Adam kız mı? Yo, erkek.
Yo bak. Bak.
Bir şey olmaz ya. Tamam.
Aha.
Evet arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
O ne kaldığımız? O ne?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aha, o.
Evet. Evime gidip uyuyacağım. Yattım.
Ne yaptım? Ben gidiyorum.
Ne?
Ben kendim evime gidiyorum.
Birlikte W yes yes.
Ha?
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Bir tane elma yiyeyim.
Like atarsanız da çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. Her şeyi yaparsanız da daha çok sevinirim.
Al. Yok canım.
Evet. Evet. Bir 400'e 10 abone olan. Sen benim yanımda mı uyuyorsun?
Hmm.
Gerçekten. Kardeşim deli. Benim kardeşim.
Evet.
Daha doğrusu deli. Evet. Envanteri kapatıyorum. Evin kapısı kapalı.
Elma yiyorum.
Şöyle ben zırhlarımı giyeceğim zaten. Elma mı yiyorum? Tam yer açmışım ha.
Şaka yap. Ne?
Oha, acıkmışım ben.
Ama da biliyorsunuz.
Açlığıma bak.
Ne yapıyorsun ya? Ben kendim evimdeyim şu anda.
Ben de kendi evimde.
Arkadaşlar. Ne?
Ben kendi evimdeyim halen zırhlarımı giyiyorum.
Aa.
Ne yapıyorsun kardeş? Sıkıntı mı var?
Ben ağaçlara tırmanıyorum.
Ha? Sıkıntı mı var? Bu arada gitmeyeceğim hiçbir yere.
Ya. <clears throat>
Ay korkuyorum.
Ay korkuyorum ya.
Burada ışık olduğu için burada doğmuyorlar.
Nerede?
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Neden turuncu kırmızı?
Neredesin?
Minecraft'ta sarı tam olmadığı için turuncu kırmızı yaptım.
Oha ta oraya mı gittin sen?
Ben Galatasaraylıyım.
<laughs> Takım Galatasaray.
Biz Galatasaray'ız.
O yüzden
Neredesin lan?
bu böyle turuncu kırmızı, sarı kırmızı normalde. Ama ben turuncu kırmızı yaptım. Çünkü Minecraft'ta sarı tam belli olmuyor. O yüzden turuncu kırmızı. Benim en sevdiğim renk bir de turuncu. Kim beni vurdu? Fatoş! Beni vurmayı bırak.
Ne? Vurmuyorum, at sıkıyorum.
Bana vurdun.
Ben sıkıyorum ben.
Aa, gördüm. Kim bana vurdu lan? İşte böyle arkadaşlar. Böyle. Böyle dediğiniz ki dediğim gibi. Böyle. Bu arada bura böyle. Bura böyle uçan masa gibi. Şöyle düzenek. Güzel bence arkadaşlar. Ben Minecraft'ı geldiğince çok seviyorum oynamayı. Ama çok oynamıyorum. Hep YouTube'dan takılıyorum. Burada benim kurbanlıklarım var. Kurban bayramı. Bugün bir tanesini kesmeyi düşünüyorum. Hadi yine keselim. Koyun kesecektim. Kestim. O maşallah iyi de et çıktı. Şöyle oturalım. Bakın bu arada kedi yüzü görebiliyor musunuz? Şöyle. Görebiliyor musunuz şu mangaldaki kedi yüzü var orada. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ağaç ev mi yapıyorsun?
Hı?
Ağaç ev mi yapıyorsun?
He.
Dur ben de sana yardım edeyim. Sadece normal odun mu?
Normal.
Ha?
Normal.
Ha, tamam. O devrilmiş ağacı keseceğim.
Pembe odun, pembe. Pembe odun ver.
Pembe odun almıyorum.
Aa, bende varmış.
Normal odun alıyorum ben.
Bende pembe odun varmış.
Ben normal odun alıyorum sana. 20 tane. 64.
64.
Hı. Dur ben normal odunlardan aldım.
Hemen bitiyor bu odunlar ya. Gel.
Hı?
Sana odun atayım.
Hı.
Dur. Biraz da pembe odun. Şöyle. Ben Minecraft'ı genellikle çok seviyorum oynamayı. Ama genellikle çok oynamıyorum. Eskiden hep Call of Duty ile videolarımın olduğunu görmüşsünüzdür. Hep Call of Duty'ye takıntılıydım. Ama o oyunda benim psikolojimi bozduğu için.
Kendime market yaptım.
O yüzden Minecraft'la devam edeceğim. Minecraft bir de çok izleniyor. Ama şimdi izlenmiyor. Benim sıkıntılarım var ya. Eskiden Minecraft'lar çok izlenirdi. Şöyle zengin fakir çekerdik. Ben yanına geliyorum. Bir sürü de pembe odun atacağım. Tamam.
Hı hı.
Gel. Dışarıya çık.
Hı.
Gel al.
Dur şuraya kapı yapayım.
Al.
Yeter.
Attım ben bir sürü işte. Ne oldu?
Kapı yaptım bu.
Kapı.
Hı hı.
Dur ben getireyim.
Pembe kapı.
Pembe kapı.
Hı hı.
Dur ben bir bakayım. Evimde pembe odun varsa pembe odun alayım. Ondan yapayım kapı. Ha varmış. 64 gelmiyor. Dur Fatoş. Arkadaşlar bakın sizin için o kadar emek verdik bu dünyayı yapmak için değil mi Fatoş?
Hı.
Bu dünyayı yapmak için sizin için o kadar emek verdik. Bir abone olun, like atın be. Hadi. Bir yapın. Fatoş koydum.
Hı. Ha, bu güzel işte.
Normalde güzel olurdu da. Fatoş.
Hı.
Bak böyle bir şey buldum.
Hı.
Dur. Al. Bak.
O ne la?
Bak bu. Kırma onu eline. Elinden geliyor mu?
Hı.
Ver. Güzel değil mi? Süs.
Güzeldir. Ama istemem.
Bak şuraya koyayım. Şuraya koydum. Oha çok güzel oldu. Hı, gördün çok güzel oldu.
Ama odunu bana ver.
Odunu mu?
Hı hı. Ay yo yo.
Al.
Yo lazım değil.
Attım.
Lazım değil.
Sesim çok yakın geliyorsa özür dilerim.
Baba video çekiyorum.
Ben bu içecek dükkanı yaptım.
Ha?
İçecek dükkanı.
İçecek dükkanı mı?
Hı hı.
İçecek.
Hı hı.
Ama yükleme.
Niye?
Öbürü biraz bir izlenmesi çoğalsın ondan sonra.
Yükleyeceğim.
Böyle biraz yani iç telefonda beklesin, kalsın.
Bekledi zaten.
Ya ne yaparsın yapalım.
Neyse dur Fatoş. Sana ne getirecektim ben ya? Unuttum.
Ama domuza.
Sana bir şey getirecektim.
Hı?
Sana bir şey getirecektim. Ne getirecektim ben sana? Ben niye evin içine giriyorum ki? Depoya gideceğim. Tam ayakkabı olsa var ya. Zombiler ayakkabı giymiyor mu ya? Al Fatoş sana iş elbisesi getireyim.
O sazmaz.
Ha?
Sazmaz.
Al sana iş kıyafetleri.
Ay.
Ben o zaman al iş kıyafetleri. Dur, atmayı unuttum.
Ben de normalde kıyafeti var.
Attım. Dur sana deve yapayım. Ha? Eve hızlı gelirsin. Nasıl?
Hı hı.
Dur. Sabah yapayım bari. Benim develerim var zaten.
Hı.
Aa, burada çit varmış. Şanslıyım ha. Gel buraya, kaçma. Hii, cadı mı? Çekil. Cadı kötü. Aa, bana şanslıyım. Bana şey attı. Aa, öldürdüm vallahi. Ben koşamıyorum ha. Ölme. Boşuna koşma ha, çabalama.
Fatoş tabalama ölmezsin. O zehir seni yarım kalbine kadar şey yapıyor Fatoş. Yarım kalbe kadar bırakıyor. Yarım kalpte ölmüyorsun. Aa, bir tane de ip var. Ben şanslı çocuğum. Kaç saniyelik attı lan bu? Oo, 8 saniye.
Civciv çıkartamadım ya.
Koşamıyorum Fatoş.
Suda yumurta vardı. Aldım mı, attım mı delmedi. Civciv olmadı.
Dur. Sana deve koyayım.
O ne lan?
Deve.
Hı hı.
Ay bak vurdum. Kaçma. Gel buraya. Fatoş evine hızlı gidersin diye. Yani benim evimde yaşıyorsun ya sen.
He.
O yüzden hızlı gel diye deve koydum sana.
Hı hı.
İş arabası gibi bir şey.
İçecek de, içecekçi, içecekçi.
Ne götüreceğim ben?
Ha?
Ben nereye götüreceğim? Ne götüreceğim?
Ne yani?
Yani nereye ne götüreceğim?
Deve.
Hayır. Ben hangi eve içecek götüreceğim?
Ne?
Hangi eve içecek götüreceğim?
Bu suda Mahmut var ya oradaki.
Heh. Gel buraya deve. Sana lazımım.
Dın. Evet.
Sen lazımsın. Gel buraya.
Merhaba. Merhaba. Ben bir tane mangolu çilekli
Mahmut! Çık dışarı.
milkshake istiyorum.
Kafamdan soktum abi.
Çilekli milkshake.
Geldim.
Çilekli milkshake. Tamam efendim. Tamam Mahmut, hemen yapıyoruz. Bay bay.
Hadi bana içecekleri ver götüreyim.
Tamam.
Arabam burada. Ver dışarı çık ver. Anam deveden indi.
Deve bu da.
Ver.
Dede de.
Deve dur devenin ağzıyla alayım.
Budayım. Bu da.
Ver devenin ağzına.
Al.
O niye çıkardın?
O içecek.
Hayır. Fatoş onu oraya koyacaksın. O tuğla ağacı tutuyor.
Hı?
Vermiş gibi yapacaksın.
Ha.
Bu tuğla ağacın oraya koymak için.
Al.
Ağacın oraya geri koy.
Al Yusuf. Hadi git. Hadi.
Ağacın oraya koy geri. Mahmut'a mı götürüyorum?
Mahmut 42.
Mahmut 42.
Mahmut 42 çık dışarıya. Al.
Hay ben Mahmut 42 diyeyim.
Al al.
43.
Ya al.
Hayır, su marketçi.
Mahmut desene. Mahmut içecek.
Ha, this game. This game.
Geldim.
Döküldün mü Mahmut'a?
Götürdüm.
Tamam. Doğru, doğru, doğru. İnsana döküldün mü?
Ha.
Tamam. Ne haber? Ne haber? Ben pizza alma demiştim.
Yemek ye hadi ye.
Biz pizza satmıyoruz.
Ağacı kemirme.
Milkshake yapıyoruz.
Neyse otlardan ye.
Ağzı. <clears throat>
Hadi.
Dın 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 dın. Ne haber? Ne haber? Hemen ay Yusuf'u tanıyor musunuz? Tanıyoruz, o işçi.
Ye lan.
Bizim yanımıza demek zorunda. Biz Yusuf sizde mi? Evet. İyi, tamam. Yusuf bütün para topladı mı? Hemen sorup. Yusuf!
Ha.
Mahmut sana para verdi mi?
Mahmut mu?
Hı?
Şerefsiz vermedi.
Oh, hadi top.
Tövbe. Ver lan parayı.
Aa, unutmuşum.
Vallahi döveyle içeri girerim ha.
Al. Al lama.
Ver lan.
Al.
Para üstünde ver.
Tamam al.
Vallahi bir daha vermezsin deveyle girerim ha.
Dın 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 dın.
Geliyorum. Geldim al.
Heh, ah tamam. Bakayım.
Ben eve gidiyorum.
Hadi git. Ben de dükkanı kapatıyorum. Dükkan kapalı.
Tuttu tuttu. Yum. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Çok uzun video oldu. Bunun daha beklemesi var. Bekleyeceğim, o daha yüklenecek. Ondan sonra yükleyeceğim direkt.
Yusuf birazcık daha oynayak minecraft.
Evet. Hayır.
Birazcık daha. Creeper!
Neyse arkadaşlar videomuz böyle sonlandı. <laughs> Fatoş çabuk kapat burayı. Bloklarla.
Adamların ipleri gitmiş.
Ne?
İpleri gitmiş.
Abo.
Gel. Sen de gel. Bağla. Sen kapat bir orayı. Ben videoyu sonlandırayım.
Sonra Yusuf birazcık daha oynuyor.
Hayır. Kapatacağız.
Neden?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.